Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan güzel bir paylaşım geldi. Başarılı karizmatik oyuncu güzel paylaşımı hayranlar için bıraktı. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.